O ne? Herkese günaydın. Biz kalktık saat kaç bilmiyorum. 9:30 gibi. Evet. Ay. Ay. Çocuklar okula gittiler. Çocuklar okula gittikten sonra ben Mete ile tekrar yatağa yattım. İlk uykusuna beraber uyuduk. Şöyle bir saat ben de uyudum. Yerde bir böcek var. Yerde bir böcek var. <gasps> Yerde bir böcek var. <laughs> Gel aşkım gel. Biz hazırlandık. Odaları toparladım. Evet. Odalarda tamam. Market alışverişine çıkacağım. Çıkmadan önce de Mete'yi emzireyim dedim. Uykuya kaldı. Ya gitsem mi gitmesem mi diye düşündüm ama belki şimdi hem arabanın içinde hem de bebek arabasının için tekrar uyar diye yine de çıktım dışarı ama bilmiyorum iyi mi yaptım iyi yapmadım mı? <laughs> Göreceğiz şimdi. İnşallah tekrardan uyur. Çünkü daha yeni dalmıştı. Bakalım biraz sessiz olayım da arabanın şeyiyle belki dalar tekrardan. Hiç uyuyacak gibi durmuyorsun Mete. Hı? Hiç uyuyacak gibi durmuyorsun ama neyse pişman oldum şimdi geldik bile. Ya dur üstünü kapatayım biraz. Heh. Çocuklara atlet, iç çamaşırı falan alıyorum. Seyman'a girdim. Market alışverişi yaparken uykuya daldı. Altına koydum hepsini. Çantayı taşımayayım diye. Evet, geldik. 2 paket çilek, meyve suyu, ekmek koyacağım. Elma, tereyağı, çay, bisküvi. Bunlar güzel oluyor. Nutella, sütlü bisküvi. Bunlar da böyle poşet poşet. Melisa Mert'in arkadaşları geldiğinde onlara veriyorum. İçinde böyle küçük küçük şeyler var. Bisküviler var.
Bunu da kasada herkese dağıtıyorlar. Ay yetişemedim. Sanırım bitsin diye herkese böyle çikolata dağıtıyorlar. Şeyden kalma, Paskalya bayramından kalma. Tam bir tur daha atayım uyusun dedim. Yasemin WhatsApp'ta mesaj attı, ben annemlerdeyim sen de gelsene diye. O yüzden şimdi annemlere gidiyorum. Birazcık daha uyusun. Uyanmadı. Arabaya koyarken uyanır dedim, onda da uyanmadı. İyi bari. Ay arabanın içi çok sıcak. Uyandı mı? Uyanmış. <laughs> Ay. Uyandın mı aşkım? Nereye geldin sen? Dedeye geldin. Anneanneye geldin ya.
Zo, jij bent snel.
Ya dedim ya geldim diye. Ne var elinde?
Hallo. <laughs> Komt ie binnen, komt ie binnen.
<laughs>
Het is lekker weer. Bahçede oturuyorum.
Ne oldu? Kız mı erkek mi?
Bilmem.
Erkek değil mi?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bakalım ne olmuş, ne olacak.
Şey tereyağı falan var arabada, onu almam lazım. Sıcakta yoksa erir.
Komt nooit.
Vallahi bir yerim bir şeyim vurmadı.
Lazım.
Ha?
Belki uyandı ya.
Ben buraya getirdik. Buraya götürdük, getirdi, koydu. Dudaklarını büzmeye başladı ya.
Bir şey yok aşkım.
Ya tanımaya çalışıyor.
Bak bak bak. Dedesi hemen yabancı ne? Dudak büzüyor.
Oy.
Oo.
Bir şey yok aşkım, bir şey yok. Oy oy. Bir şey yok.
Oy kurban olurum sana be.
Dedeye geldik, anneanneye geldik, bir şey yok.
Ya.
Oy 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 oy.
Sen niye büzdürüyorsun kuzum ya?
Aha düşürdü.
Düştü komkomudu.
Turşuyu düşürdü.
Ya Elena.
Aha düştü.
Bir şey yok aşkım. Bir şey yok.
Tutamadım galiba.
Ha? Daha yeni uyandı anne.
Ay peşi bunu.
Şey yapamadı herhalde.
Ay kurban olurum ben. Sen anneanneyi tanımadın mı?
Tanıyamadı.
Ay. Tamam tamam sustum.
Allah Allah.
Büzdürün. Tamam sustum.
Oy kıyam. Oy gel. Gel. Anneanneden kaçıyoruz. <laughs>
Oh my god.
Oy kıyamam. Ay ne oldu aşkım? Tanıyamadın mı anneanne ya? Her hafta buradayız ya.
Evet ya. Ne oldu ya?
Ay. Kıyamam ben sana, gel. Anne seni emzirsin de biraz kendine gel. Gel.
En dan deze had ik gehaald gisteren van Primark.
Ha, güzel.
Dacht tot aan
Güzelmiş.
Hı, evet.
als ik een dikke buik.
Ben de böyle şeyler giydim.
Rahat rahat.
Ja.
Sana söyledi mi anne?
He?
Sana söyledi mi?
Anlamadım.
Erkek mi kız mı söyledi mi sana?
Yok. Sana söyledi mi?
Söylemedi.
Herkes deniyor ya.
<laughs>
Herkes bunu yapıyor diyor.
Ablası, annesi. Mete kaşını çatmış.
Mamam. Dur mamam veriyor bak. Bak mamam veriyor ya.
Mete'nin pek hoşuna gitmiyor. <laughs> Ay kıyamam ya.
Aa, bak Mete'ye veriyor.
Mamam ver diyecek.
Ya mamam veriyor.
Mamam veriyor.
Bebek mamam.
Ah.
Ay, Allah kolaylık versin size. Siz bunları nasıl taşıyorsunuz?
O daha boş anne.
Evet, bu daha boş. Evet. He. Daha boş, evet. Benim kolum tutmuyor da ondan mı ne?
Aa bak eline verdi.
Ha, eline oyuncak verdi.
Mete de gülüyor bak. Açsana şey biraz.
Maymun ya. Ona gülüyor bak.
<laughs>
Az bir şeyler yiyeceğim. Sen oyna orada. Yeah. Bunlar da Zeyma'nın şeyleri. Çocuklar çünkü bugün salı günü yüzme dersine gidecekler. Onlar okuldan sonra bayağı bir koşturacağım o yüzden. Ay ne yaptın sen? Sen ne yaptın ya? Ha? Ha? Ne yaptın sen? Evet. Ya. Alo. Kim var orada? Mete var orada. Ya. Mete var orada. Ya. Bak burada aynada kim var bak. Mete. Ya. Sen varsın orada. Mensen in de bus gaan op en neer, op en neer, op en neer. Mensen in de bus gaan. De mensen in de bus gaan op en neer. Als de bus gaat rijden. <laughs> Ja, ağzını yerim seni. De mensen in de bus gaan op en neer, op en neer, op en neer. De mensen in de bus gaan op en neer. Als de bus gaat rijden. Rahat bir şeyler giydim. Mete'nin de üstünü değiştirdim. Evde birazcık daha böyle rahat etsin diye. Evde sıcak. O yüzden <laughs> bunu giydirdim. Zaten kısa kollu. Bu zaten tek kat. Bak. Oydu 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 oydu. O yeter ona öyle. Yeah. Yerim. Uykusu geldi ama uyutacağım şimdi. Evet.
Tekrar uyuyacağız. Bunu sana aldım Melis.
Badpak? Mag ik die aan?
Sevmem.
Nee, is een badpak.
Bir tane daha var, dur.
Nee, is een badpak.
Ja, badpak.
Oh, ook voor mij?
Ja.
Wow, mag ik die bij Semlets aandoen?
Ja, volgende week. Ik moet deze eerst wassen.
Oh. Ik weer op die knoopjes doen.
Olmaz ki sana aşkım.
Huh?
Olmaz ki sana.
Wel, kijk, ik kan daar op die knop doen. Met deze stukje.
Bebekli anne olmanın gerçekleri.
Op je haar ook. En ook op je haar.
<laughs> Saçım her tarafı. Evet aşkım, saçım. Önce seni silelim.
En weet dit. Niks op mij. En gelukkig niks op mij.
Ew. Saçıma bile var Mete.
En gelukkig niks op mij, toch?
Nee, gelukkig niks op jou aşkım. Komple değiştirelim daha iyi.
Maar heel in mijn gezicht.
Çocuklar yüzme dersinden geldi. Banyo yaptırdım önce Melis'i. Ondan sonra da sıra Mert'te. Melis'in de bir haberi var.
Nee, ik wil het zeggen.
Tamam, söyle.
Ik ga oefenen voor A.
Evet. Yüzme dersinde bir havuz geçti. Ve artık A diplomasını almasına her şey iyi giderse 3 ay falan kaldı.
En ik moet van het hoge springen.
Ya evet.
En als ik mijn A-diploma heb, dan mag ik met kleding zwemmen.
Şeyde yüzüyor artık. Derinde yüzüyor artık.
Maar welke kleding gaan we dat doen?
Evet. Bilmem, ona göre bize söylerler aşkım.
Je moet ook leren met kleding zwemmen, want je kan in een rivier vallen en dan heb je ook kleding aan.
Ya.
Daarom moet je dat ook oefenen.
Aynen. Benim sadece A diplomam var. Eskiden yüzme dersleri okuldan itibaren veriliyordu. Yani okul veriyordu A'ya kadar. B veya C diploma istediğinizde o zaman ebeveynler kendileri işte havuza işte para ödüyordu. Paralı işte alıyordun o diplomaları. Ama A sadece şey, hani kendini de işte havuzda, denizde kurtarmak yani en şey yani yüzmeyi öğreniyorsun yani. O zamanlar işte annem babamın o kadar işte bizi dışarıdan bir yere paralı verecek kadar durumları yokmuş. O yüzden ben de sadece A var. Ben böyle yüzemiyorum.
Wat? De borstel zo.
Ya.
Ja, die kan ik al lang.
Ben öyle yüzemiyorum.
<laughs>
Ben sadece kurbağa gibi yüzebiliyorum. <laughs>
Die kan ik al heel goed.
Evet.
Kan je hem al op je rug?
Böyle.
Ja, zo achter.
Nee, ik kan gewoon alleen ook als een kikker op mijn rug. Ben sadece böyle düz yüzüyorum. Bir de sırtımın üstünde aynı o şekilde yüzüyorum. Hani kendimi kurtarıyorum. Yani güzel yüzüyorum. Ama hani böyle yüzmesini bilmiyorum.
Öyle yani. Ama iyi yüzerim yani. Sudan da korkmam falan. Kendimi iyi kurtarırım da. Şimdi ama çocukların hepsini almasını istiyorum. A, B, C gidebildikleri kadar gitsinler.
Maar Anne,
Yukarı aşkım.
je moet toch al je zwemdiploma's hebben, want
Evet, diğerlerinde işte hayat kurtarmayı da öğreniyorsun. Aslında şimdiye kadar diplomalarını alırlardı ama koronadan dolayı o kadar çok stop edildi ki yüzme dersi. Yani resmen 2 ay falan gitmediler. Ondan sonra tekrar başlamak. Yani çocuklar için de şey oldu. Yoksa alırlardı yani ama olsun. Next.
Anne, je moet echt heel veel springen bij dat liedje.
Daha Mete de var akşam.
Je doet steeds heel.
Hangi? Ha, o biraz sonra gösterirsin.
Mag ik laten zien hoe je dat doet?
Ya Kral Günü geliyor yine haftaya, Kral Günü, Kralın doğum günü var işte ve her sene Melis okulda dans ediyorlar. Fit Lala ile mi başladın? Fit Lala. That was the eerste.
Ja, dat was het allereerste.
Evet, Fit Lala ile başlamıştı.
Maar die kan ik het beste.
Şimdiki ismi ne?
Die echt de hele... Huh?
Şimdinin ismi ne?
Zij aan zij.
Zij aan Zij?
Ja.
Mert'i çağır.
Matt, jij bent!
Bazen elini öyle ağzına sokuyor, sonra kendini kusturuyor tekrardan. Yine kusacaksın, çok sokma. Az bir daha yap. Bak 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 böyle yapıyor. <laughs> Yeni öğrendim, o çıkmak istediğinde böyle yapıyor. <laughs> Ağlamıyor, bağırmıyor, çağırmıyor. Ama öyle <laughs> çok komiğime gidiyor. Sırtını havaya atıyor. Gel bakayım gel. Ay yerim ben seni. Gelsene. Gel. Gel. <laughs> Aldım seni. Haydi. Ay ya.
Ik kijk die kant op, want anders weet ik het niet.
Okay. Tamam, göster bakalım.
Oké, wil je de ding staan?
Al.
Maar ik wil...
Al. Açtım.
Oh nee, deze echt... Oh nee, deze andere liedje. Niet de nieuwe.
Bu dans yapacaklarmış okulda. Sen de yapacak mısın Mert'i bu? Ne? Oh.
Ik wil niet kijken hoe mee is dan.
<laughs> Okay. Çocukların hepsi yattı. Mete uyudu. Melisa Mert yatakta. Konuşuyorlar. Popetleriyle oynuyorlar. Uyuyorlar onlar da. Ya Zeyman'dan öyle oturup göstermedim ama gösterecek aslında pek de çok şey yok. Genellikle hep iç çamaşırı aldım çocuklara. Böyle böyle beyaz sade. Şurada böyle hafif bir danteli var. Böyle sade beyaz atletler aldım. Birkaç tane. Ondan sonra kilot. Bir tane böyle ne bu? Kaplan mı? Aslan mı? Kedi mi?
Şöyle bir atlet, askılı atlet. Ondan sonra Mert'e daha çok aldım çünkü onun daha çok ihtiyacı vardı. Böyle bir atlet, sade gri atletler. Zeyma'nın iç çamaşırlarını çok beğeniyorum. Yani çocuklar küçük bebekliğinden beri bildi bileli hep böyle iç çamaşırlarını, atletlerini vesaire hep Zeyma'dan alırım. Yıka yıka hiçbir şey olmuyor. Yüksek derecede yıkasın hiçbir şey olmuyor. Çok seviyorum yani. Mesela H&M aslında çok da iyi şey değil, kalite değil. H&M'den aldıklarım Mete için mesela hep yırtıldı. Yani. Sadece bu değil, bugünkü giydiği o mavi de şu kolundan yırtıldı. Bu da burasından, çıt çıtından yırtıldı. Bunu Mete'ye aldım. Motifi şeyi çok hoşuma gitti. Deseni çok hoşuma gitti. Böyle arabalı, mavili. Mayo aldım. Evdekiler biraz sıkı geliyor. Dar olmaya başladı. Bunu Melis'e aldım. Böyle çok cici. Bence çok güzel. Çiçekli. Şu sadece önünde fırfırı var, arkası böyle. Bir de bir tane böyle bikinili aldım. Altlı üstlü aldım. Bunları daha çok seviyor. Kendini daha böyle büyümüş hissediyor. Böyle. Çok da bunun güzel bir rengi var. Şöyle birazcık ışık vuruyor şimdi ama çok güzel böyle bir rengi var. Üstü, altı. Mert'e de bir tane böyle dinozorlu aldım. Bir tane de bunun renkleri çok hoşuma gitti. Turuncu mavili. Şöyle turuncu mavili aldım. Mert bunları tercih ediyor. Bir de böyle şortlu olanlar var ya, içinde böyle astırı olanlar. Onları hiç sevmiyor. Onlar acıtıyor diyor. Onu hiç sevmiyor. Böyle olacak. Yani böyle bokser şeklinde yani. Bunları seviyor. Daha 1,5 ay var ama böyle ek gıda da yemesi için böyle önlük aldım. Böyle şu silikon önlüklerden bir tane turuncu, bir tane sarı. Ben de kendime bir tane gece böyle kolaylıkla emzirmek için böyle kırmızı bir gecelik aldım. Belki hatırlarsınız, birkaç vlog önce grisini giymiştim ya, o kadar çok beğendim ki böyle önü açık, gece daha işte kolay emzirmek için. Bir de henüz havalar da o kadar da sıcak değil, uzun kollu böyle bir gecelik böyle. O yüzden gidip bir tane başka renk aldım. Kırmızısını aldım. Bu kadar. Çatıya yıkanacak. Bugün bir de çok güzel bir paket geldi. Turkse Snack Box'tan böyle abur cubur dolu bir paket geldi. Bu ay gurbetçi aile kodunu kullanarak ekstra bir abur cubur içine koyacaklarmış paketlerin içine. Ve 30 Nisan'a kadar bütün gelirlerin %50'sini Islamic Relief Nederland'a bağışlayacaklarmış. Çok duyarlı bir davranış. Gerçekten çok düşünceli. Çok teşekkür ederim Turkse Snack Box'a. Bize de yollamışlar bir paket. Çok güzel. Aa, pastalar, kekler, şekerler.
Çikolatalar, çekirdek, bu da lokum. Çocuklar çok sevinecek buna. O mu bu mu? Yani sana iki seçenek sunacağım. Sen ikisinden birisini seçeceksin. Kedi mi köpek mi?
Köpek.
Kedi. Netflix mi YouTube mu?
Netflix.
YouTube. Telefon görüşmemesi ya da text mi?
Telefon görüşmesi.
Text. <laughs> Şimdiye kadar hepsi zıt. Facebook ya da Twitter.
Facebook.
Twitter. Tost mu yumurta mı?
Yumurta.
Ben de yumurta. Hangisi daha kötü? Bulaşık mı çamaşır mı? Sen hiç çamaşır yıkamadın ki.
Çamaşır elde yıkamıyorsun ki.
Yok, bulaşığı da mı elde yıkamıyorsun?
Bence bulaşık.
Ama bence de bulaşık. Ama sen hiç çamaşır ne zaman yıkadın çamaşır?
Çamaşır zaten yıkanacak bir şey yok ki. Makineye atıyorsun. Ben dükkanda habire ya bunları yine tek tek koyuyorsun.
Bunları ne yapıyorsun? Bunları da makineye atıyorsun. Bath. Türkçe'de ne oluyor bath? Küvette yatmak mı?
Banyo.
Banyo. Banyo mu duş mu?
Benim banyo yapmaya hiç zamanım yok ki. Ben duşa girip çıkıyorum zaten hemen.
Bizim küvetimiz var. Bu evde kaç sene? 5 sene oldu. Bir kere küvete yaptım.
Ben iki kere yaptım.
Böyle var ya, bana böyle şey geliyor. Böyle daralıyorum, sıcaklıyorum, böyle fenalık.
Çünkü sen sıcak su kullanıyorsun. Ben onu yaptığımda soğuk su kullanıyorum ki kaslarım şey olsun diye.
Ama soğuk suda üşürüm yani. Ha sen kasların için. Yok hani böyle filmlerde olur ya böyle hani ne bileyim yatarlar böyle köpük möpük, daralıyorum hiç.
Mum.
Tuvalet kağıdı. Over or under. Hani koyuyorsun ya, üstten mi alttan mı? Alttan.
Üstten.
Ne alttan?
Üstten.
Alttan böyle çekiyorsun ya. O zaman daha iyi döner. Üstten böyle hopur hopur şey yapma, böyle zıplayarak gelir. Hani takıyorsun ya, tuvalet kağıdını takıyorsun.
Anlamadım ki.
Kağıt altından geliyor. Üstünden gelmez. <laughs>
Dünyayı kurtaracağız bir soruyla. <laughs>
Uçak mı gemi mi?
Sen kaç kere gemiye bindin?
Ben bindim küçüklüğümde ya. Feribotlara çok bindim ben.
Ben de çok bindim İstanbul'da.
Evet. Hangisi o zaman? Uçak.
Tabii ki geminin sefası güzel. Uçak sadece bir yerden bir yere gitmek için.
Ya ben yine uçak seçerim ama.
Yani sonuçta gemide de öyle de yani ama uçağın hiçbir zevki yok bence.
Ben açık denizden korkuyorum. <laughs> Böyle etrafımda hiç nasıl kara mı deniyor?
Sanki uçakta yere basıyorsun yani.
Ama görmüyorum. <laughs> Ve böyle
Gemide batsa yine en azından yüzme şansın var. <laughs> Uçakta
he, çok çok iyi şansım var açık denizde. Yo, açık deniz böyle ben hiçbir şey görmesem etrafım böyle tamamen deniz olduğunda ben aşırı korkuyorum.
yok ama en azından
Harcamak mı yoksa saklamak mı?
biriktirmek,
Biriktirmek işte, biriktirmek. Bana, evet, benim cevabımı biliyorsun zaten.
biriktirmek, harcamak.
Harcamak. <laughs>
İkimiz de öyle olsaydık zaten de <laughs> çıkamazdık işin içinden.
Koşmak mı yürümek mi?
Koşmak.
Ben koşmayı bilmediğim için yürümek. <laughs> <laughs> Koşamıyorum.
Daha koşmayı öğrenemedi.
<laughs>
Daha öğrenecek yani. Büyüyecek daha.
Yok ama ben koşmaya öğreneceğim. Yok yani hani senin gibi, çünkü Ilhan koşar. Ilhan bir saat boyunca o kadar kıskanıyorum ki hiç yorulmadan, nefes nefese kalmadan bir saat koşar.
Ama o kondisyonla alakalı. Şu an koşsam ya nefes nefese kalırım.
Evet. Ben yapamıyorum. Ben tıkanıyorum. Böyle yüzüm böyle şişiyor, kırmızı <laughs> oluyorum. Her tarafım acıyor. Ben onu öğrenmek istiyorum. Yavaş yavaş onu yükseleceğim.
Onu yavaş yavaş yükselten kondisyonlu şey yapacaksın işte.
Onu işte 2 dakika yürüyorsun, bir dakika koşuyorsun, 2 dakika yürüyorsun. Niye ben okudum öyle yapıyormuş. Yapılıyor. Abur cuburlarımızı aldık.
Kahveyle açacaktım ben bunu.
Koltuğa oturduk. Instagram'dan sizlere de sordum. İşte sizin de sorularınız var mı? O mu bu mu sorularınız? Geliyorlar. Geldikçe de cevaplayacağız şimdi. Sabah mı gece mi? Ben gece.
Gece.
Yani en nasıl derler? Böyle elimden iş gelen vakit gece nedense benim için. Gece çok daha böyle kafam daha iyi çalışıyor. <laughs> Niye bilmiyorum öyle.
Hemen gece.
Sabah böyle hani başlayana kadar böyle sanki boş vakit harcamışım gibi hissediyorum.
Motorun ısınması lazım.
<laughs> Masumlar Apartmanı mı, Sadakatsiz mi? İkisini de izliyorsun. Ben ya izlemiyor aslında. Ben izlerken o da izlemiş oluyor.
Mecburiyetten.
Evet, Sadakatsiz. Sen diğerini seçersin yine de ikisinin arasında.
Çünkü Sadakatsiz'deki o kadını hiç sevmiyorum ben.
Ha. Cansu Dere hiç sevmiyor. Ben de sevmesine sinir oluyorum. Çünkü ben çok seviyorum. Çok beğeniyorum kadını. Sarı saç mı, esmer mi?
Esmer.
Sarı saç. Çocuklarla gezmek mi, evde takılmak mı? Çocuklarla gezmek.
Çocuklarla evde takılmak mı, dışarıda çocuklarla evde gezmek? O da var şimdi.
Öyle sormuş. Çocuklarla gezmek mi, evde takılmak mı? Ben dışarıda çocuklarla gezmeyi daha çok seviyorum.
Ben strese giriyorum dışarıda ya.
Niye?
Çocuklara bir şey olmasın diye sürekli kafamda o şey koşturmacı var kafamın içinde.
Hayatının sonuna kadar birini kaybedecek olsan hangisi olurdu? Makarna ya da köfte?
Makarna.
Makarna. Audi mi? BMW mi?
Audi.
Audi. Tek çocuk mu yoksa üç mü? Ya bunu da artık <laughs> çok çok geç.
Çok geç. No no.
Sevgi mi yoksa saygı mı?
Saygı.
Saygı. Saygı olmayınca sevgi nerede? BMW mi Mercedes mi?
BMW.
BMW. Harry Potter mı Yüzüklerin Efendisi mi? Harry Potter.
Harry Potter bence de evet.
Marka mı? Yani Chanel.
Marka.
Ilhan daha markacı. Ben
Ben bir tane alırım. Tam alırım.
evet, marka mı ya da normal kaliteli Primark gibi mi sormuş. Benim zaten gittiğim mağazalar belli <laughs> vloglarda. Sarma mı kısır mı?
Sarma.
Sarma. Mısır ekmeği mi? Lahmacun mu?
Mısır ekmeği.
Lahmacun.
Sen bana ne zaman mısır ekmeği yapacaksın bir daha?
Sen ne zaman mısır unu getirirsen. Evde mısır unu yok.
Ahmet abi.
<laughs>
Ahmet abi.
Özlemek mi unutmak mı?
Beni özlemek mi istersin, unutmak mı istersin?
Özlem.
Hayret bir şey ya. Niye düşünüyorsun daha?
Sevmek mi, sevilmek mi?
Sevilmek.
Sevilmek. <laughs> Kim sevecek bizi o zaman?
Birbirimizi seveceğiz işte.
18 yaş mı, 35 yaş mı?
18.
35'i siz yaşlı buluyorsunuz herhalde. <laughs> Dokunuşu. Ya 35 daha gencecik yani. Hani sorsan 18 mi 60 mı diye anlayacağım ama <laughs> 18.
Yanlış, yanlış insanlara soruyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ben 18'ime dönmek isterdim ama.
35'in de daha hayatınız yeni başlıyor.
Yeni başlıyor.
Yani ben 39 yaşındayım ve daha sanki hayatıma yeni yeni başlıyormuşum gibi hissediyorum. Yani ne bileyim, bana mı öyle geliyor?
Ben 33 yaşındayım. Hayatımın sonuna gelmiş gibi hissediyorum. <laughs> Mert bana bugün ne dedi biliyor musun? Baba dedi, ik vind het heel erg voor jou dedi. Niye dedim? Sen çok üzülüyorsun değil mi dedi. Orada dedi oynayamadığın için dedi. Oraya şey yap, orada futbol oynayamadığın için dedi.
Ha, evet.
Hiç onu paylaşmadım ki ben onunla. Weet je wat hij zei daarna?
Ha.
Omdat je te oud bent. <laughs>
<laughs> Evet ya, bana da öyle diyorlar. Geçen de televizyonda bir şey vardı işte, ne izliyorlardı? Bir oyun programı izliyorlardı. İşte anne sen onu yapmak ister misin? Yok istemem ya. Omdat je te oud bent.
Hayret bir şey ya.
<laughs> Bizi çok yaşlı buluyorlar. <laughs> Bütün sorularınız için çok teşekkür ederim. Yani internetteki bulduğumdan çok daha güzel sorular sordunuz bize. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.